Malatya'dayız. Kürdümüzün de, Arabımızın da, Türk'ümüzün de, her kesimin, her mezhebin rahat yaşadığı olduğu bir yerden bahsediyoruz. Biz bu ülkede Sayın Bahçeli'nin çok büyük risk almasıyla çok iddialı bir söylemle bu sürece başladık. Esası bu ülkede kan akmasın oldu. Bundan daha ulvi bir yaklaşım olabilir mi? Yıllarca bu ülkede kan aktı. Ve bu iddialı yapıyı ortaya koyduğumuzda büyük bir heyecanla süreci takibe başladık. Komisyon kuruldu, kararlar alındı, risk alarak görüşmeler yapıldı vesaire. Geldiğimiz yerde üzerine söylüyorum. Sanki iki bin dokuz iki bin on dört yıllarındaki yapılan bazı yanlışların bir daha yapılması ihtimalini görüyoruz. Bundan rahatsızım bu ülkenin evladı olarak. Mecliste slogan atmak, Diyarbakır'da o bizi hepimizi mahcup eden görüntüleri yaratmak, şehide ceset demek, bunlar tamamen tahrip kokan, bu yolu sabote etmek için yapılan adımlar gibi geliyor bize. Yapmayın. Bu ülkenin evlatlarına tekrar bir kötü sayfa açmayın. Bu memlekette terörden kurtulan bir parti olamaz mı? Yapın bunu ya. Bizden önce siz barışlayın. Siz kurtulun bu terör vesayetinden. Kendinizi bu vesayetten mutlaka kurtarıp barışın, kardeşin inşa edildiği bir Türkiye'ye omuz vermeye tekrar davet ediyorum. Ama siz bilirsiniz, biz aynı yerdeyiz. Devletimiz askeriyle, polisiyle, güvenliğiyle, istihbaratıyla çok zamandan daha güçlü bir yerde. Bu konuda herkesin aynaya bakmaya, sorumlu olmaya, dikkat etmeye davet ediyorum.